Çeksin.
Ya bir susun artık, açılış konuşmasını yapacağım ben.
Hadi başlayın şimdi.
Biz Şanlıurfa Ticaret Meslek Lisesi öğrencileri olarak yıllar sonra tekrar bir araya geldik. Çoğumuzun yolları kesişmedi ama şu anda yine beraberiz. Ve bu güzel gün için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder ve bir şarkıyla artık devam etmek istiyoruz.
Dönder kamerayı çözer.
Vay, vay. Bir ok çeksem karşıki dağlar yıkılır.
Reklam yok, reklam yok.
Bir ok çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bugün posta günü canım sıkılır, sıkılır, sıkılır aman. Bugün posta günü canım sıkılır, sıkılır, sıkılır aman.
Ama fazla yükseltme, fazla yükseltme. Allah.
Ellerin mektubu gelmiş okunur. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Benim yüreğime hançer sokulur, sokulur, sokulur aman. Benim yüreğime hançer sokulur, sokulur, sokulur aman.
Alkış alın. Eyvallah, sağ olun, var olun.